Merhabalar arkadaşlar. Bugün nasıl basketbol topuyla top sektirilir onu öğreneceğiz. Bartu, tutar mısın? Bu da kuzenim Bartu. Bir göster şöyle. Elimiz serbest. Şöyle göstereyim.
İki elinle de yapabilirsin.
Sonra top gelince elimiz direkt serbestten vuruyor. Ama nasıl kendisi hareket ediyor demeyin. Siz hareket ettiriyorsunuz. Bakın şöyle. Şimdi nasıl top kapılır onu öğreneceğiz. Sektir bakalım ama olduğun yerde. Sektiriyor. Şimdi arkadaşlar, tek elle yaparken tam ortasındayken elimizi sokup alıyoruz. Bakın, aldım. Dur Bartu, bir tutar mısın? Şimdi şöyle sektirince nasıl alıyoruz onu öğreneceğiz. Sektir bakalım Bartu öyle.
Nasıl? Öyle mi?
Şöyle. Bakın şimdi. Tam ortadayken elimizi sokup alacağız. İşte aldım. Şimdi değil mi? Nasıl alıyoruz? Top direkt eline geçiyor. Ortadan hızlıca yapacağız biz de. Sonra biraz hızlı olacak. Kontrolümüzü kaybetmemek için hızlı yapacağız, sonra yavaşlatacağız. Bir de şunu öğreteceğim. Bak. Şöyle avucumuzun içinde şöyle, sonra böyle yaparsak daha kontrollü olur. Bay bay arkadaşlar. Videomuzu abone olmayı, zile basmayı ve
Ece bir şey anlatıyor. Dur ben.
Ve zile basmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi Bartu bir şey gösterecekmiş. <laughs> İyi gittin Bartu. Bay bay arkadaşlar. Hemen ışınlanalım.